Dostlar sizlerden artı 100 like bekliyorum. Hani bence yaparsınız. Artı 100 like atarsanız gerçekten emeğimin karşılığını almış mutlu olurum. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Engeli getirildi. Sakıncalı içerikler barındırdığı için alınmıştı bu karar. Şimdi en az onun kadar popüler başka bir oyun da aynı tartışmalarla gündemde. Adı
Ya abi şaka mısın ya? Roblox aynı kefeye koymuş. Abi Roblox'un kapatılmasının sebebi yani müstehcen haritalardı yani.
Harbiden.
Ne alakası var? Bunda öyle bir şey mi var?
Brawl Stars. Burada da çevrim içi oyun oynanıyor. Yani çocuklarla iletişim kurulabiliyor oyun üzerinden.
E kurulmasın mı? Ya bunlar ne istiyor ya? İletişimsiz mi o zaman? O zaman online oyunları komple kapatın hacı. Komple kapatın.
Yazdıkları şeye bak. Şiddet, tehdit, şantaj.
Tuzak da işte burada.
<laughs>
Yani o
<laughs> Şiddet, tehdit, şantaj. Oğlum bunun altından da hayra çıkarsa.
Çocuk şey diyor. Şiddet içeriyor Brawl Stars. Şiddet içeriyor Brawl Stars diyor çocuk.
iletişim kanalında kuruluyor.
7 yaşındaki çocuk.
Aman dikkat.
Çocuk ne anlar?
Hele dur ne diyor? Ne yazmış? Hangi savaşçıyı seçeyim demiş. Hazırsan başlayalım. Ha ha ha, kusura bakma. Otomatik mesajlaşma var. Oğlum tehdit şantaj diyor gösterdikleri mesajlara bak. Chat dur göstermeyecektim de göstereyim şunu. Abi tehdit şantaj olarak gösterdiğim mesajlara bakın. Oyundaki otomatik mesajlar.
Dikkat.
Bak. Hangi savaşçıyı seçeyim? Hazırsan başlayalım. Ha ha kusura bakma. Ya bunlar 16 yaş küçük, 13 yaşından küçük hesaplar bu arada. Görev yapalım. Kusura bakma. Hemen döneceğim. Ne haber? Bir saniye, teşekkürler.
Brawl Stars oynuyor musun?
Abi tehdit. <laughs> Şu kafayı yiyeceğim bak. Abi şantajla ne ilgisi var o mesajların? Evet, şantaj yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Müzik bir kapan dur Allah aşkına.
Oynuyorum.
Nasıl bir oyun?
Yani içinde savaş olan bir oyun.
Ya vallahi haber yapmak için haber yapmışlar.
Dijital.
Bunu her yerde yapabilirler bu arada ya.
Yemin ederim çocuğu da önceden tembihlemişler. Biz sana sorunca ne diyeceksin? Savaş. <laughs> Sizce bir tane arkadaşlar bir dakika bir dakika soruyu size yöneltti diyelim, tamam birisi.
<laughs> Vallahi ya.
Dur bak dinle. Buna cevabınız ne?
Brawl Stars oynuyor musun?
Oynuyorum.
Nasıl bir oyun?
Brawl Stars oynuyor musun? Nasıl bir oyun? Mikrofon sende chat. Ne dersiniz buna cevap olarak?
Agalarımla birlikte anasını ağlatıyoruz milletin falan. <laughs> Strateji oyunu. Ya nasıl bir oyun dediğinde ben cevap olarak ben de bu arada güzel bir oyun. Hoş vakit geçiriyorum falan derdim yani. Yani savaş var demezdim cevap olarak. Hani nasıl bir oyun? Savaş var. <laughs> İçinde savaş olan bir oyun.
Yani içinde savaş olan bir oyun.
Dijital örgüt gibi dijital çeteler oluşmuş.
Tehdit
Tabii tabii her şey konuşuluyor.
Şiddet içeriyor.
Allah aşkına chat, sizi tehdit edenler mi var? Ne var tam olarak benim bilmediğim? Şey mi diyorlar? Bize 10.000 TL atmazsan hesabını çalacağız. Oğlum bu yani şu an BS'nin mi suçu abi? Bu karaktersiz insanların suçu varsa bile. Şiddet diyor abi. Şiddet abi PUBG baştan yasaklansın. O da her şey yasaklansın. Counter da yasaklansın. Oğlum Brawl Stars'ta en azından insan yok. Şu karakterlerimize baksana. Bende bir Emz diye bir şey var. Kafasında yılanlar. B var. Götünde arı uçuyor. Öbürü Frank zaten hortlak. Diğeri palyaço insan mı? Palyaço mu ne olduğu belirsiz bir değişik bir tip. Hani bunlarda şiddet olsa ne olur? İnsan değiller. Ekrana ver abi. Ya hadi gel bakalım ya. Ben bunun ama videosunu yaparım hacı. Şunları bir dalga geçeyim hacı.
Brawl Stars.
Roblox.
Geç abi geç.
Evet.
Sağlam bir yapıştırır.
Çocuklar için eğlenceli görünen sanal dünyanın içinde bin bir türlü tuzak var. Şimdi o tuzakların kurulduğu oyunlar listesine Brawl Stars da eklendi.
Şantaj çeteleri küçük yaştaki çocuklarımıza şantajlar yaparak para elde etmeye, kişisel bilgilerini şantaj olarak kullanmaya ve isteklerini yaptırmaya
Hacı bu oyun 13 yaş altındakiler için chat'i zaten kapatıyor. Kulüplerde aile dostu diye bir seçenek var. Yani Supercell zaten bunun önlemini almış. Senin çocuğun yaramazın birisi ise 13 yaşında değil de kendisini 25 yaşında olarak gösterdiyse oyun içerisinde chat açılıyor. Ama burada Supercell'i suçlayamazsın. Sana başta gösteriyor seçenek olarak kaç yaşındasın diyor. Sen 13'ten büyük gösterirsen Supercell de sana ona göre muamele ediyor. Chat'ini açıyor o zaman. Bu durumda senin velet çocuğun dolandırılıyorsa, birileri tarafından şantaja uğranıyorsa senin çocuğunun suçudur. Seni kontrol etmeyen ebeveyninin suçudur.
çalışabiliyorlar.
Peki çocuklara nasıl bu kadar kolay ulaşıyorlar? Cevabı yine oyunun içinde. Çünkü söz konusu oyun da oyuncular arasında iletişime izin veriyor.
Karakter.
Lan vermiyor vermiyor. Allah aşkına bir geri zekalı bir haber araştırmanızı iyi yapsanıza ya.
Çünkü söz konusu oyun da
Lan bu gösterdiğiniz mesajlar otomatik mesaj.
Harbiden ya, bari düzgün video kayıp alıp koysalarmış. Rastgele yapsalarmış, birbirine seselermiş.
Abicim bari aynen gerçek chat koysaydınız. Şuna bak, mesajlara bak. Otomatik mesajlara adam mesaj diye tanıtıyor. Aptal diyeceğim.
oyuncular arasında iletişime izin veriyor.
Karakter satın aldırıyor mu peki size çocuğunuz?
Tabii.
Abicim karakteri satın aldırabilir. Bu ne alakası var? <laughs> Az önce şantaj diyorlardı. Şimdi de şey, oyunda karakter satın alınıyormuş. Bunu kapatalım. Nasıl yani?
Habersiz bir şekilde. Sürekli işte hesabımdan para çekildiğini öğrendim.
Çok kolay kandırıyorlar <laughs> babaanne olduğum için.
Kıyamıyorsunuz.
Kıyamıyorum. Evet.
Oyun
Düşünsene sebep olarak şey, oyuna para yatırılıyormuş. O yüzden oyunu kapatıyoruz. Çocuklar annesinden habersiz kartından oyuna para yüklüyormuş falan. Sebep bu.
aynı zamanda mesajlaşma yeri de bulunuyor. Burada çocukların karakter satın alması için baskı yapılıyor. Tabii sadece bununla kalmıyor.
Bir dakika bir dakika şimdi dur. Hazmetmem lazım olan olayı. <laughs> Oyunda mesajlaşma yeri var. Burada çocuklara karakter satın alması için baskı yapılıyormuş. Nasıl yani? Şimdi oyun içerisindeki mesajlaşmadan kim arkadaşlar lobiye girip şey mi yapıyorsunuz? <laughs> Haha senin Leon'un yok ezik seni falan deyip Leon mu aldırıyorsunuz? Allah aşkına dur ya, chat'in yorumunu merak ediyorum. Ben görmüyorum şu an chat'i. Yani tam olarak chat'in olmasıyla karakter satın almanın nasıl bir ilgisi var? Bu haberde ne anlatıyorlar? Sen de kartını çocuğa verme demiş. Yani senin kartını çocuğa veriyorsan Supercell'in burada suçu ne abi? Oyunun kapatılmasını istemek ne alaka? Olaylara bak ya. Öyle olmayan oyun yok. Ya zaten onu diyorum. O zaman baba sağ baştan başlayın, anasını ağlatın bütün piyasanın. Çünkü bütün oyunlarda mesajlaşma var. Ya bırak mesajlaşmayı, sesli konuşma var ya. Supercell sesli konuşma bile getirmemiş bizim server'a. Şimdi şey derler, uzaylı şöhreti varmış. Bu çocukları komplo teorileri inandırıyorlar, o yüzden kapatmalıyız. Neymiş bu çocuklar, geri zekalı mı yetiştirdiniz? Beyin yerine fasulye mi var çocukların bu kafasının içinde, ben anlamıyorum ki ya.
Çocuklara şantaj yapıp para isteyenler de var.
Arkadaşlarımla mesaj maça başla filan diyorum.
Neler mesajlaşıyorsunuz?
Karakterleri öldürüyoruz.
Aygül Aydın da bu
Bak özellikle Ha?
Maça başla falan diyor. Maça başla falan diyorum diyor ya çocuk.
Ya okey de yani öbürü öldürüyoruz. Bak cımbızlama kelime var orada. Savaşçıları öldürüyoruz. Öldürüyoruz özellikle koyuyorlar habere ki yani bak böyle öldürme, katliam bir şeyler var demek istiyorlar.
Bu durumu yaşayanlardan birisi, o da son anda fark etti ve şantajcıları çocuğun telefonundan engelledi ancak sonrası
Tabii ya.
Yemin ederim bu kadın multimilyarder bir kişi. Kendi kendine haber konusu çıkarmış. ATV'ye de para vermiş birkaç milyon lira. Gel demiş beni demiş güzelce bir şöyle evimi gösterircesine bir kamera çekimi. Bir de böyle mağdur oynayayım demiş. Bak ojeleri mojeleri yapmış. Saçlar daha yeni boyanmış. Dibi gelmiş biraz ama onu bir dikkat edersen iyi olur. Kulağa şöyle bir ince küpe. Hazırım demiş çekim için.
daha da tehlikeli bir boyut aldı.
Anneni biliyorum, babanı biliyorum, ev adresini biliyorum diyor. Yani ondan sonraki kaygıyı düşünün.
Çocuğu korkutarak başlıyor süreç. Tehdit unsuru da genelde anne baba oluyor. Aydın çiftinin çocukları da aynı tehdide maruz kaldı. Hatta çete anneye de aynı gün ulaştı.
Çocuk Brawl Stars'ta biriyle kavga ediyor, tartışıyor, karşı taraf ondan para istiyor. İstediği parayı çocuk veremem, annem kızar, bu mümkün değil gibi yazışmalar devam ederken 10 dakika sonra benim telefonum çalıyor WhatsApp'ımda. Oğlunuza terbiye verin, beni dolandırdı diye mesaj geliyor. Yabancı bir numaradan kalkıp bunun geliyor olması inanılmaz endişe
Yani muhtemelen oğlunuz Discord'da <laughs> oğlunuzun telefonundaki VPN'i silin hemen <laughs> hızlıca. Oyundan kimsenin gidip de paneline bakamazlar çünkü anasını satayım. Çocuğunun TC kimlik numarasını, mimik numarasını oyundan bulmuyorlar. Onu bir söyleyeyim. Panel diye bir şey var ya, oradan buluyorlar.
verdi.
Ailelerin ortak talebi gerekli önlemlerin alınması.
Umarım aileler, devlet yetkililer önemli bir şekilde bizimle bu konuda ilgilenirler diye de umut ediyoruz.
Ben kesinlikle kaldırılmasından yanayım.
Bu maç 0-0 bitecek herhalde abi.
Psikolojileri inanılmaz bozuluyor.
Vallahi ya maç zortladı.
Ama anne babalara düşen görevler de var.
Anne baba olarak da dijital okuryazarlık konusunda çok daha farklı ve özel
Yemin ederim manipülasyon dolu şu haber. Ben gideyim de yarın tepki videosu çekeyim ya, milleti bir uyandırayım. Bu ne abi, böyle şey mi olur?
bilinçlenmek durumundayız.
Arkadaşlar sizin beyninizde beyin yerine fasulye mi var? Bunu bir söylesenize bana. Siz böyle şeylere düşüyor musunuz ya şu anda oyunda? Hani savaşıyorsunuz ve sizi kötü mü etkiliyor bu durum? Rakipteki Leon'u öldürdüğünüzde gidip elinize bıçağı çekip kardeşinizi falan mı öldürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yaşıyor bu ebeveynler? Öyle anlatıyorlar abi. Şantaj varmış, yok. Anasını satayım, senin şantaj dediğin olay Discord'da var, Instagram'da var. Her bokta var yani. En çok uzağa gitme. Okulunda var lan çocuğun. Sıra arkadaşı senin çocuğunu şantaj yapıyor. Asıl onlar yapıyor. Git okulları da kapat o zaman.
Kapat baba. Bu oyunu da kapat. Bu çocuklar ne yapsın ya? Bir bunu düşünen kimse yok bu arada. Kapat oğlum. Her şeyi kapat. Oyun kapatılsa ben daha çok izlenirim. Gider ben VPN'le girerim oyunuma. Videomu çekerim. Millet oynayamadığı için daha çok izler. Bari oynayamıyoruz izleyelim derler. <laughs> Yani bu devlet ne yaşıyor ya? Mesela şu anda bakıyorum Roblox kanalları eskisinden de fazla izleniyor. Nasıl oluyor? Ben arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum.